Yok ya.
Diyor.
Diyorsun.
Hangi ara soydunuz buraları ya?
Hamide'nin paylaştığı gibi.
Bu
Bu tarafa dürbün atın, bu tarafa tabanca atmış.
Küçük yerlere bakın.
Masa
Masa üstlerinde değiller.
Ben ona çok güldüydüm ya.
Bitirdiniz mi buraları?
Oo, bitirmek bizim işimiz.
Buraya diyor 6x dürbün at diyor. Ama diyor hiç diyor etrafa diyor keskin nişancı koymadık ki diyor.
Zor olsun. Zor olsun. Hadi gidelim, bitti galiba. Baktınız mı her yere?
Ormancı nereye?
<laughs>
İşte çatışma sesi de gelmiyor. Botlar bile
4x 2x isteyen. Dürbün istiyor musun Emrah?
Yok.
Ha. Emrah. Şu işareti de kaldırayım.
Aha, M24.
Burada araç var. Buraya gelmişler sanki.
Kanka M24'e geçiyorum. 4'ü verebilir misin?
Ha, araba buldum.
Kanka bak buraya benim olduğum yere geliyorsunuz mu?
Marked a location.
Bak gençler.
Drop nerede?
Dikey tutamak, kompresör ihtiyacı olan var mı? Bak aha atıyorum. Ha, mermi de attım buraya. Bana 4'ü at, bana 4.
Drop düşmüş ya, onu alalım.
Kanka yeşil araba sürüyor.
Hı?
Kanka 4'ü sende mi? Ya da 6 olabilir. Hiç fark etmez.
Ya var ya, bu adamlar gidiyorlar ha.
Geldim, yanındayım. Arkandayım tak. Emre. Hı hı. <laughs> Korkma, yabancı değil değil mi?
Ben kendi kendimi buldum buradan abi.
4'ü at, 4'ü.
4'ü al.
Al sana 3 attım.
3 tane var.
Drop'a mı gidiyor? Yeşim arabayla gidiyor vallahi kafasına göre ufkun gibi. Kanka sen niye beni oradan koruyorsun söyleme sahip?
Arkandayım ben. Tanıdık yani.
Aa Yeşim vuruyorlar. Yeşim.
Tamam. Barış ben şuraya doğru geçiyorum.
Nereye Yeşim'i koruyor? Araba geliyor.
Bayılmadı ki o. Nereye gidiyor?
Olsun şimdi atmış ama.
Adam var adam var.
Bak vuramadı.
Kanka siz beni koruyordunuz zaten. Arkamda adam var benim. Oğlum benim arkamda adam var adam.
Kardeşim bu adamlar gidiyor ya.
Aldım birini.
Hani adam nerede? Barış göster.
Vallahi arkamdan ateş ediyor görmüyor musun?
Oo, tepede gördüm onu.
Evet. Evet. Drop'u kaptırmadın mı?
Kaçtı adam ya.
Drop'ta şey vardı kanka. M249. Alamadım ki adam arkamdan ateş etti.
Adam kaçıyor gibi.
Nerede adam gördün mü?
Marked a location. Marked a location.
Kaçtı aşağıya doğru.
DP vurdum biraz da. Ondan kaçmış. Bizim küçük matında arabayla
O adam pusar ama buraya.
Aynı uskun ya.
Tepedekini sandalye beklediniz mi?
Ne yapacağız?
Aldın mı? Aldın mı?
Evet.
Kamuflaj da vardı işte.
Onu da aldım.
Yalnız şu taraftaki adam bu tarafa gelecek geri.
Şimdi yine basacağız bunları, tamam.
Oo, attı. Oradan bir yerden atıyor. Tepeden. İki kişi var orada.
Ben gördüm.
Gördün mü?
Dürbünüm yok, dürbünüm yok. Ben gidiyorum.
Gördüm kayanın orada.
Mayın da mayın.
Tarayın adam geliyor.
Ha, biri daha var orada.
Sen neredesin hayatım?
Kafanı fazla gösterme bak adam ateş ediyor.
Bir satmış.
Ah.
Pezevenk iyi vuruyor ya.
Şimdi adam demin oradaydı, şimdi göremiyorum. Ha, geliyor, koşuyor. Bir tarafta. Alan geliyor.
İkisi ben attım.
Sen mi attın?
Emre orada senin üstünde kayanın orada. Bak kayanın orada. İki kişi, iki kişi Emrah.
İşini bitirin abi. Öbürü nerede?
Öbürü şey sol tarafta.
Kaçtı mı öbürü?
Sol tarafa doğru kaçtı.
Ben burada iki kişi var.
Kanka öbürü kaçmış.
Peş peşe koşuyorlardı zaten Emre abi.
İkisini aldım iki. Orada.
Almış o zaman.
Çıkacak zaten mecbur.
Aha, ateş ediyor.
Burada.
Buldum onu ben.
Bak, kaçmış, gördün mü Emre abi o?
O mavi kıyafetli vardı bir tane.
Tam öldü o.
Kanka hadi alana gidelim.
Hadi Emrah çabuk gel, geridesin.
Aa burada araba, burada araba.
Benim arabamdı.
He.
Hı.
İyi.
<laughs> Oraya park ettiydi. <laughs>
İyi ya. İyi ya.
Ay.
Aa, şarjım bitiyor yine. <laughs>
Hayatım sen arabadan çık çık.
Ben bindim arabaya.
Tam binme arabaya, alandayız zaten.
He, niye o zaman araba var dedin?
Alan
Ha burada yelek var ha. Küçük.
Ay bak alan geldi. Hani alandaydık?
Ha, az bir şey gitti mi alandayız zaten. Sağlığım yok ya.
Gel vereyim.
Ben de verebilirim.
Bir tane atsam yeter. Bir tane.
Ah, neredesin?
Atın lan. Arkandayım aşkım.
Atıyorum işte.
Gözünü seveyim. Heh, tamam bir tanesini al.
İki kişi kalmış. Hadi bakayım.
İki kalmış. Hadi alana git.
Gündüzleri biraz pratik yapmam lazım.
Yan yana dur.
Ne yapayım hayatım? Nerede durayım? Gidiyorum ya.
Gitme bir yere. Abi kenarlarda bir yerde dur. Saklan yani. Birimiz düşersek birimiz düşmesin.